on dokuz Mart e, için çok sorular oluyor. E, on dokuz Mart nedir? E, on dokuz Mart Salı'yı çarşambaya bağlayan gece. Yani bu sene on dokuz Mart'a rastladı. Her sene on dokuz Mart'a rastlamaz. E, miladi şey, güneş senesi şeyle Mart hesabıyla bir tek bu. E, bir tek bu, bu Mart deniyor. Diğer biliyorsunuz bütün e, vazifelerimiz gökteki ay hesabıyla yapıyoruz. İşte Safer'in son çarşambası, işte Zülhicce'nin, işte Zülkade'nin falan hep öyle konuşuyoruz. Ama bir tek burada Mart e, devreye giriyor. Onun için tedbirimizi alıyoruz. Tedbirimiz nedir? Duadır. Duadan başka çaremiz yoktur. La ruddul kaza illa dua. Kazayı bela ancak dua geri çevirebilir. Hadis-i şerifi mucebince. Ee, İnne dua le yeruddul kaza'l mübram. Kesinleşmiş kaderi bile dua geri çevirir. Çünkü Allah-u Teala ezelde dua edip etmeyeceğini biliyor. Bundan dolayı e, ezeldeki ilim değişmiyor ama Levh-i Mahfuz'daki yazı olsun, meleklere verilen nüsha, bir senelik hani Berat gecesi verilen dosyadaki e, kader olsun. Bunlar da e, mahvu ispata tabidir. Yani siliniyor yerine işte, e, işte hayır uzun ömür veya kazasız belasız bir hayat e, en azından o sene için takdir ediliyor. Duaya devam eden e, zaten yani zikirlerine, dualarına devam eden belasız ölür yani. Allah selametle kavuşur. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Çünkü dua Allah'a yapılıyor. Hacet namazı Allah için kılınıyor. Kurban Allah için kesiliyor. Burada aracı yok. Direkt Allah Celle Celaluhu. Yaratan, yaşatan, yediren, içiren. Yemhullahu mâ şâ ve yusbit. Allah dilediği kaderi siler, dilediğini sabit bırakır buyuran Allah Kur'an'da. Ve inde ummul kitap. Kitapların aslı Allah'ın ezeli ilmidir. Ezeli ilim değişmez. Ama biz ezeli ilimde hakkımızda ne takdir edildiğini bilmediğimiz için e, duadan ve sadakadan başka belayı def edecek çaremiz yok. Böyle kafamızda e, belalar dolaşıyor. Şimdi on dokuz Mart'ında böyle bir e, Evliyaullah'ın e, keşfinde e, Rumi takvime göre Mart'ın ilk çarşambası diye geçiyor. Bu sene de on dokuz Mart'a denk geliyor. Yoksa on dokuz Mart diye takvime sabitlemedik yani. E, bundan dolayı Mahmud Efendi Hazretlerimizin Cami-i Şerifi Beykoz'da. Beykoz'da Mahmud Efendi Hazretlerimizin kendi ismini verdiği Cami-i Şerif var. E, ve kendi yaptırdı orayı. Kaddesallahu sirruhu. Orada çok fey, fey, bereket var. Orada kadınlara da çok geniş yer var. E, o Cami-i Şerif'te e, teravih namazını eda edeceğiz. E, yani e, şimdi tabii saatler tam e, nereye gitti bilmiyorum ama e, Teravih namazına yetişemese bile insan hacet namazına yetişebilir. Çünkü teravih, hacet namazını kendi kılamaz. on iki rekatın sonunda secdede Arapça dualar var. E, secdede o duaları yapamaz, ezberleyemez. Ondan dolayı kendi yapabilen zaten kendi yapsın diyoruz biz. Ama cemaatin çoğu secdede okunacak o Arapça duaları ezberleyip namazın içindeki secde çünkü. E, selamdan önceki secde on iki rekat. Bu hacet namazı o gece kılınıyor. Ondan sonra zikirler var. Lale Gül dergisinde de uzun uzun o zikirleri yazdık ama onu da cemaatle beraber yapacağız. İlanlarla tesbihleri elimize alacağız. E, araları biz okuyacağız. E, ilan geliyor. Şu kadar şu ismi şerifi okuyalım. Onları okuyacağız. Zikirlerimiz de var. O da bayağı bir yarım saat, kırk dakikada zikirlerimiz sürer. Ee, en az yarım saat hacet namazı sürer. Yani teraviye yetişemeyen bile, teravih yetişemeyen bile hacet namazına gelebilir. Yani benim anladığım dokuz buçuktan aşağı da hacet namazına başlayamayız. Yani şu andaki hesaba göre konuşuyorum. Çünkü yatsı kılınacak, teravih eda edilecek. Sohbet yok. O gece sohbet için toplanmıyoruz. Yani yatsı ezanıyla ben e, geleceğim inşallah. E, yatsı namazı, teravih namazı. Ondan sonra hacet namazını inşallah kıldıracağım. Bu da bütün belaların defi içindir. Ertesi gün e, sabah erkenden kurban kesebilen çok e, belaları defeder. Kurbanın altmış parçaya e, bölünmesi ve e, fakirlere e, dağıtılması. E, kendi dağıtamayanlar işte Hayder gibi güvendikleri nere varsa, sade Hayder değil, güvendikleri nere varsa oralara vekalet verebilirler. Ve böylece Ramazan-ı Şerif'in içerisinde de fakirlere, aşevlerine çok büyük bir e, et tasadduk edilmiş olur. Bu da hali vakti müsait olanlar için, belalardan kurtulmak için çok büyük bir imkandır ve fırsattır yani. Çünkü bu en azından adak kurbanı olmadığı için sadaka kurbanı oluyor. E, Eftalü sadaka fi Ramazan. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sadakanın en faziletlisi Ramazan'da verilendir. Onun için burada da et dağıtmak, e, iftarlara milletin aşevine binlerce, altı bin kişiye Hayder günlük e, yemek çıkarıyor. altı bin. Her gün günlük. E bunu tabii ne kadar etli yemek olursa, et verilebilirse, hele ki Ramazan'da millet oruç tutuyor, ekserisi de talebe-i ulûm, e, hem ilme, hem dine, hem fakire, her türlü hayrat, hasenat bir arada cem oluyor. Böyle bir imkan bir daha bulunmaz. O bakımdan e, yani yirmi Mart çarşamba sabahı için kurbanlara niyet edilebiliyor. Bunu da e, söylemiş olalım. İnsanlar e, soruyorlar. Akşamda mı geleceğiz? Yatsıda mı geleceğiz? Devamlı bu soru soruluyor şu an. Onun için yatsı ezanıyla e, önceden gelen, orada kendi yanında iftarlık getiren ve orada iftar veriliyor ama tabii e, kalabalık olursa ona başarılı olur mu? Onun sayısını bilmediğimiz için e, ona bir şey diyemiyorum şu an. Ama yatsı ezanıyla başlıyor. Velev ki yatsı yetişemedi, teravih yetişemedi. Teravih sonra da kılar, gece boyunca imsa kadar teravih de kılabilir ama e, hacet namazını ne yapamaz? Başka bir yerde bir cemaatte kılınmıyor yani. Sadece orada kılacağız inşallah. Bunu duyurmuş oluyorum.